Herkese merhabalar. Admitad Türkiye kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bildiğiniz üzere ben Mert Kahya. Bugün sizlere çok önemli bir şey söyleyeceğim. Özellikle influencerların dikkatli bir şekilde dinlemesini istiyorum. Çünkü bu konu çok önemli arkadaşlar. Tracking nedir? Affiliate tracking'inin önemi nedir? Aslında bundan bahsediyorum. Arkadaşlar, tracking bir yayıncının olmazsa olmazıdır. Doğru entegrasyon, reklam verenle yapılan doğru entegrasyon aslında bu işin en önemli şeyidir. Neden? Çünkü baktığımız zaman satış ortaklığı, yani affiliate sistemi nedir? Bir markanın kazancına ortak olmaktır. Doğru mu? Doğru. Buraya kadar hemfikiriz. Peki siz bu markanın sizden gelen siparişleri doğru sayıp saymadığına ne kadar güveniyorsunuz? Ya da çalıştığınız affiliate sisteminin, şirketinin, bu Admitad olabilir, bir başkası olabilir, ne kadar güveniyorsunuz? Örnek veriyorum, siz yüz tane tıklama gönderdiniz ve yüz tıklamadan yirmi tane satış gerçekleşti. Fakat panele baktığınızda sadece beş satış gerçekleştiğini görüyorsunuz. İşte bu gibi sorunlarla karşılaşmamak için arkadaşlar tracking sisteminden size bahsediyor olacağım. Tracking sistemi kısaca. Tracking sistemi reklam verenle affiliate şirketi arasında yapılan bir entegrasyondur. Bu entegrasyonda biz neleri tespit ederiz? Siparişe, daha doğrusu hatta siparişten de biraz öncesine gideyim. Tıklama ne zaman gönderilmiş? Ve bu tıklama sonucunda ne kadarlık bir satış olmuş? Bu satış doğru sayılmış mı? Sayılmamış mı? Arka tarafta bu siparişleri istatistiklere doğru yansıtmışlar mı? Yansıtmamışlar mı? Aslında bütün konu bu arkadaşlar. Ve bu konuda mutlaka ve mutlaka tracking sistemini sorgulayın. Admitad bu konuda gerçekten çok başarılı. Bildiğiniz üzere Admitad dünyanın en büyük affiliate şirketleri arasında yer alan bir şirket. Ve Admitad dışarıya bağımlı bir hazır bir tracking sistemi kullanmıyor. Tamamen kendi ürettiği bir tracking sistemini kullanıyor. Biliyorsunuz ki sistem kazan kazan üzerine. Eğer bir yayıncı affiliate'ten para kazanmıyorsa, yani siz eğer para kazanamıyorsanız biz de para kazanamıyoruz. Bu durumda biz de tracking sistemimize inanılmaz önem verdik ve inanılmaz yatırımlarla, profesyonel yazılımcılarla çalışarak, çünkü inanılmaz bir dev kadromuz var arkadaşlar. Admitad'ın toplam dünya üzerindeki çalışan sayısı altı yüzden fazla. Bu inanılmaz büyük bir organizasyon anlamına gelmektedir ve yazılımcıların hepsi gerçekten alanında profesyonel kişiler. Kendi tracking sistemimizi yazdığımız için, kendi entegrasyonumuzu yaptığımızda sipariş kaybımız neredeyse hiç olmuyor. Başka platformlarda bunu görememek mümkün olabilir. Örnek veriyorum, hazır paket kullanan bir affiliate şirketi varsa, eğer tracking paneli hazır bir paketse, yani kendi yazılımı değil de dışarıdan bir SaaS hizmeti alıyorsa, oralarda sipariş kaybının yaşanması olmazsa olmazdır. Neden? Çünkü Bir defa serverları kendine ait değil ya da yaptıkları entegrasyon eski modelde çalışan piksel entegrasyonu gibi gibi şeyler. Çünkü burada artık içeriye cross device ve cross browser dediğimiz durumlar da söz konusu olabiliyor. Biliyorsunuz artık mobil hayatımıza girdi ve mobil taraftaki entegrasyonun çok kaliteli ve doğru olması gerekiyor. Neden? Çünkü sizin paylaştığınız linki insanlar mobil içerisinde açabilir ve eğer yapılan entegrasyon doğru değilse, kaliteli değilse, basit bir şekilde yapılmışsa bu entegrasyondan dolayı sizin siparişleriniz kayıp olabilir. Mutlaka ve mutlaka komisyon oranlarına bakmadan önce arkadaşlar entegrasyonun doğru yapılıp yapılmadığını sorun ve sorgulayın. Bunu bilirseniz eğer emin olun ki yaptığınız bütün emekler boşa gitmeyecektir. Tracking bu konuda çok önemli arkadaşlar. Zaten tracking'in de Türkçe karşılığı nedir? Saymak. Dönüşümleri sayabilmek. Bu dönüşümlerin sayılmasına olabildiğince önem verin. Dediğim gibi yüz tane siparişten belki de yirmi satış yapıyorsunuz ama panelinize beş tane yansıyor. E geri kalan on beş nereye gitti? Emekleriniz çöpe gitti. Emekleriniz çöpe gitmesin. Bunu mutlaka sorgulayın ve hakkınızı arayın. Aslında bu videonun da arkadaşlar amacı buydu. Kendinize iyi bakın. Sağlıkla kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.